Arkadaşlar merhaba, altı Ocak Cumartesi Adana yarışlarıyla birlikteyiz. Adana Yeşiloba'da koşulacak dokuz koşuyu değerlendirmeye çalışacağım. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum hepimize. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor saat on dörtte. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarına mahsus şartlı iki koşu bin iki yüz metre mesafeli koşuda sekiz at birincilik mücadelesi verecek. Burada ben dört at değerlendirmemi aldım. İki tekli bir şablonum var program üzerinde. Birinci koşudaki önceliğim Ahmet Çelik idaresindeki beş numaralı Dağ Avcısı yarışı kazanmaya yakın. Sonra Mehmet Salih Çelik idaresindeki yedi numaralı Dünya Kralı. Bu ikisi biraz ön planda olsa da Ferit Yardımcı idaresindeki dört numaralı Mucittay ve e, sürprize önereceğim çok da sevdiğim bir e, ekürünün e, atı. E, çok da iyi bir ekürü aslında, Arap atçılığının e, önde gelen ekürlerinden biri bana göre Engin Sezen ekürüsü. Tabi son yıllarda biraz e, gerileme var. Bugün için sekiz numaralı Kızıl Yıldız'ı da sürprize hatta bombaya öneriyorum. E, uzun aradan sonra koşu gördü. E, bugün için burada sürpriz yapabilir. Birinci koşuda beş, yedi, dört, sekiz e, sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. İkinci koşu dört ve yukarı yaşlı İngiliz atlarına mahsus şartlı üç koşu bin üç yüz metre e, mesafede yedi atı izleyeceğiz. Burada da yine dört at e, eşit şanslı olarak görüyorum. Sıra numarasına göre bir numaralı C R, iki numaralı e, Trondheim, üç numaralı Çilekeş ve dört numaralı e, Last Best bunlar. Last Best'e baktığımızda tabii doksan iki handikap biraz e, ön plana çıkıyor. Muhtemelen de favori çıkacaktır. E, yeni sahiplerinde yaklaşık altı ay aradan sonra Urfa'da koşmuştu yanlış hatırlamıyorsam. E, bugün için e, favori olsa da e, bugün için işinin kolay olmayacağını düşünüyorum. İkinci koşuda bir, iki, üç, dört eşit şanslı olarak gördüğüm atlar. Üçüncü koşu yedili plasenin de ilk ayağında üç yaşlı İngiliz tayları bin dört yüz metrede koşacak handikap on beş koşu beş tayı izleyeceğiz. Kurtel taylarına baktığımızda biri Tapit torunu, diğeri Hatrik torunu, şahane orijinler var. Kurtel ekürüsü, güzel ekürüleri, güzel pedigrileri getirmeye devam ediyor. Burada iki tay değerlendirmemi aldım. Tabii iki numaralı King of the Root iki yarışı da birbirinden iyi. Zaten e, şahane bir orijini var dedik. E, ben yalnız bırakmayacağım. Yani İşman Çizik'in e, bu yılki performansına şöyle bir bakacak olursak, tabii sizler de biliyorsunuz ama e, iki bin yirmi dört yüzde otuz sekiz kazanma oranı, on üç e, at bindi ve bunlardan E, beşinciliği yok. Yani sürekli bir, iki, üç, dört e, bu yıla çok hızlı başladı Hişman Çizik diyebiliriz. Dolayısıyla bir aile e, safkanı bir numaralı Hişman e, In My Heart ikiye rakip olabileceğini düşünüyorum. Üçüncü koşudaki sıralamam iki ve bir oldu. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanında ilk ayağı saat on beş otuzda başlıyor. dört yaşlı Arap atlarının maiden koşusu dişilere ait bin iki yüz metre kum pistte dokuz safkan ilk birinciliği için mücadele verecek. Zorlu bir koşu tabi, baktığımızda son yarışlarını tabela içinde bitirenler var, birbiriyle koşanlar var. Ben e, tekle başlayacağım ikinci altılı ganyana. E, son üçüncülüğü oldukça tatminkardı. Ahmet Çelik idaresindeki dokuz numaralı Topaçtay'ın e, kazanacağını, meydandan çıkacağını düşünüyorum. Dördüncü koşuda dokuz numaralı Topaçtay için tek diyorum. Beşinci koşuda dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin iki yüz metre kum pistte koşacak handikap on dört koşu. on atı izleyeceğiz. Bana göre gün üzerinde en zorlu koşulardan biri. Performansları birbirine çok yakın. Yani yazılmayacak böyle iki üç at var. O da e, mesela dokuz numaraya bakıyorum. Mesela o yazılmayacak atlardan biri ama çok sahip değiştirdi. Yine e, yeni sahiplerinde koşacak. E, yani onun da geliri var. Onu da ben notlarıma yazdığım için e, bir iki atı da dışarıda bırakmayacağım. Dolayısıyla beşinci koşuda e, hepsi diyorum arkadaşlar. Sıralamam e, dört, bir, yedi, altı, iki, üç o şekilde gidiyor ama beşinci koşu e, hepsi diyorum. Altıncı koşu birinci altılı ganyanda son ayağı günün en önemli koşularından biri. E, kupalı koşu, kurtuluş koşusu kısa vade sekiz. Önceki senelerde A iki sınıfında bir koşuydu ama bu yıl kısa vade sekiz olarak değiştirildi. Burada da yine e, tekim olacak, muhtemelen de e, favori çıkacak. Geçen yılın da galibi, bu koşunun galibi bir numaralı King Berkay. Gerçi e, ondan iki yıl önceki e, koşuların galibi de buradan iki numaralı Silver Cloud. E, iki yıl üst üste kazanmıştı. Tabii formundan biraz e, geriledi. E, iki numara son üç yarışında da ikincilikte kaldı. E, bugün için e, burada Müslüm Çelik'le kazanacağını düşünüyorum. altıncı koşuda bir numaralı King Berkay için tek diyorum. Selanik Aslanı, altı numaralı Selanik Aslanı'nın da son yarışını ölçü almayın. E, at yazmak isteyenlere, biraz daha geniş oynamak isteyenlere altı numaralı Selanik Efes'i direm, derim. Benim şablonumda bir numara tek olacak.
Yedinci koşuda dört yaşlı Arap atları bin dört yüz metrede koşacak şartlı beş koşuda altı atı izleyeceğiz. Dördünü ben şablonuma yazdım. Bunların ilki dört numaralı Doğan Kardeşler Mehmet Akyavuz'la kazanmaya yakın. Sonra bir numaralı Ak Atahan e, şu ana kadar dört kez koşup üç birincilik bir de ikincilik yaptı. Yani orijinin hakkını verdi diyebiliriz ama bugün için biraz daha e, rakipleri sertleşti. Dolayısıyla ikinci tercihimde öneriyorum. Son yarışını kazanan, ondan öncekini de kazanmıştı. Kaysbert temsilcisi altı numaralı Kılıç İbo. Ve son olarak da sürprize e, bayağı bir e, hatta bomba diyebiliriz iki numaralı Akınay muhtemelen sonuncu at çıkar burada. E, beş numarayla birlikte ama hani önde çok avans verilirse bir beyaz bayrak e, ayna bitirebilir. iki numarayı dikkate almazlarsa e, rakipleri. E, dördüncü tercihimde ikiyi öneriyorum. Yedinci koşudaki şans verdiğim atlar dört, bir, altı ve iki. Sekizinci koşuya geldiğimizde üç yaşlı tayların şartlı üç koşusu bin dört yüz metre kum pistte yedi tay e, birincilik mücadelesi verecek. İkisinin arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Önceliğim Özcan Yıldırım idaresindeki iki numaralı Baba Hunter olacak. E, tüm yarışlarını ki şu ana kadar dört kez koştu. İstanbul pistinde e, koştu. Bir çim, üçte tapeta pistte koşmuştu. E, ama sık sık startta kalıyor. Özellikle son yarışında yaklaşık on boy startta kalmasına rağmen hani dört atta dördüncü oldu ama kazananın e, bir saniye gerisinde bitirdi. on boy startta kalmasına rağmen. Baktığımızda bir Sanem Kahraman e, ekürüsünün e, tayı e, Kabakum'da da iyi koşacağını, hatta daha iyi koşacağını, tabii iyi bir start çıkışı yapması halinde söylüyorum bunu. E, sekizinci koşuda iki numaralı Baba Hunter favorim. Yanına yazdığım rakip de e, dört numaralı The Quiet Knight olacak. O da şahane bir performans sergiledi şu ana kadar. Yaklaşık üç ayda arası var. sekizinci koşuda şans verdiğim taylar iki ve dört oldu. Adana'da koşular dokuzuncu koşuyla e, saat on sekizde sona eriyor. dört yaşlı dişi e, atların maiden koşusu bin iki yüz metre kum pistte dokuz kısra izleyeceğiz. E, sürpriz bir sonuç çıkabilir buradan. E, dört atla ben geçmeye çalıştım. Bunların ilki altı A temsilcisi Mehmet Salih Çelik idaresindeki altı numaralı Menekşenur olacak. Sonra iki numaralı Canım Suya da son ikinciliği oldukça e, iyiydi, parlaktı. E, ekürüsüne geçilmişti zaten e, İkinci kaldığı yarışlar ki ekürüsüne de Burhan Kılınç biniyordu. Canım Soyada'ya da o gün Mehmet Salih Çelik biniyordu. Bugün altıyı tercih etti Mehmet Salih Çelik. iki numara ikinci tercihimde öneriyorum. E, satılık olan dört numaralı Florya e, bu mesafede e, bir sürpriz yapabilir Eray Çizik'le. Fiyatına da bakacak olursak Florya yüz seksen bin T L'ye satılık. Son olarak da e, Ercan Çankaya idaresindeki dokuz numaralı Özgün Sayfa, bir Özgün An temsilcisi, yine sürpriz yapabilecek safkanlardan biri. dokuzuncu koşudaki sıralamamda altı, iki, dört ve dokuz oldu arkadaşlar. Adana ile ilgili değerlendirmelerim böyleydi. Bir sonraki yarış kaydımda İstanbul yarışlarında görüşmek üzere. Şansınız bol olsun.